Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Değerli takipçi dostlarım, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün 22 Aralık 2025 Pazartesi saat 12.30 civarları. 13 derece bir hava sıcaklığımız var. Hava bulutlu, hatta yağmur yağıyor. Hafif hafif çiseliyor arkadaşlar. Aslında ben size video yapmayacaktım biliyorsunuz. Ve bu giyimim de sizleri yanıltmasın. Kuşadası'nda çok mu soğuk böyle giyindim diyerekten. Hastalık arkadaşlar, hastalık insanı bu hale getiriyor. Şu kapşonu da çekeyim arkadaşlar, müsaade ederseniz ki ıslanmayalım. Zaten hastayız. Daha da hasta olmayalım. Geçmek üzereyiz. Herhalde ben başlangıç evresinde bunu kontrol altına alabildim ya da kontrol altına almak üzereyim diyebilirim. Yağışlı merceğe su damlası, yağmur damlası gelebilir. Parmak sallamadım arkadaşlar. Öylesine oldu. Merceğe göstermek için yaptım. Arkadaşlar bizler niye konforumuza değil de gösterişe düşkün bir milletiz? Bakın, konforumuza düşkün değiliz. Oradan fedakarlık yapıyoruz. Hasta oluyoruz arkadaşlar. Hastalıkların bu kış aylarında virüs enfeksiyonlarının büyük bir sebebi evlerimizdeki konforsuzluk, ısı yalıtımının olmaması vesaire. Ben çok derin olarak girmek istemiyorum ama bakın etrafımızdaki insanlara hasta ediyoruz. Biz de hasta olduk. Arkadaşlar öyle kaptık zaten biz. Orijinalinde hastalığı kapma sebebimiz çevremizdeki tanıdıklar, insanlar konforlarına düşkün olmayan, gösterişlerine düşkün, konforlarından fedakarlık edip, küçümseyip gösterişe daha çok meyilli olan insanlar. Ben öyle görüyorum. Öyle değilse de yok öyle değil ama deyince iş bitiyor zaten arkadaşlar. Ama deyince iş bitiyor. O yüzden bu giyimim sizi yanıltmasın arkadaşlar. Hiç de yanılmayın. Konforunuzdan, sağlığınızdan fedakarlık yapmayın. Başkası sizin hakkınızda ne düşünüyorsa düşünsün. Ne yaparsanız yapın. Zaten o kişilerin fikrini değiştirmeniz hiç de mümkün değil. Başka bir bahane bulurlar.
Gene sizi artık kişiye göre değişir, ya karalarlar ya da olumsuz konuşurlar. Bu başkasının söyledikleriyle, düşündükleriyle yaşamayın diyorum arkadaşlar. Neyse, bakın hala daha sesim <coughs> ve öksürüğüm, boğazım, burunlarım dolu akıyor arkadaşlar. Ben sizler için hadi dedim otururken bir kısa notlar aldım. Hem o notlar hakkında güncel konularla ilgili konuşalım. Olmazsa içeri gideceğim, böyle çok fazla arkadaşlar rahatsız ederse bu hava beni, içeri gideceğim. İçeride devam ederiz zaten yayına. <sighs> Büyük Millet Meclisimizde yumruklu kavga olmuş. Bizim aynamız bunlar arkadaşlar, ne diyeyim? Diyecek bir şey kalmadı artık. Ne desek fayda etmiyor. Vallahi liyakatlı kişi hiçbir sektörde, hiçbir alanda yok. Veya tam da liyakatlı bizim hak ettiğimiz kişiler. Kişiye göre değişir bu. Böyle de düşünebilirsiniz. Ama liyakatlı kişiler, yaptıkları işi sevmeyen kişiler yüzünden arkadaşlar birçok şey, birçok sorun, bir tane sorunu diyelim ki 100 soruna, 2 sorun neyse sorun çoğaltıyoruz yani. Sorunlar çoğalıyor. Ama bu özel sektörde de geçerli bu. İşi bilmeyen, işi biliyormuş gibi görünen, hiçbir şeyden çok fazla bilgisi olmayan veya saygısı yok o işe, biliyorsa bile aklında başka şeyler olan, ahlak, iyi iş yapma düşüncesinde olmayan kişiler sorunlar yol açıyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Ülkemizde işin, sorunların özünde liyakat geliyor her sektörde. Özellikle devletin kurumları arkadaşlar organize olması lazım yeniden. Liyakatlı kişiler olması lazım. Bir de halka hizmet etmek için uğraşmaları, hatta yarışmaları gerekiyor. Ama öyle bir şey yok. Oraya geçen, o makamı geçen devletin sahibi olduğunu düşüncesi içine giriyor. Maalesef ülkemizde, sadece ülkemizde değil elbette. Ama birçok dünya ülkesinde böyle arkadaşlar. Maalesef öyle. Eleştirmek daha iyi olsun diye eleştirmeyi karalama olarak biz algılıyoruz. Bildiği halde bunu öyle yapıyorlar arkadaşlar. İyi bir şey Daha iyisi olsun diyorsun. Bu defa o kişi diyor ki benim bu eksikliğim meydana çıktı diyerek onu kapatma yoluna gidiyor. Eleştirmenizi karalama olarak, olumsuz olarak algılıyor. Bundan kurtulur muyuz? Vallahi ben bu yaşıma geldim. Hiçbir tane olumlu örnek yaşamadım desem abartır mıyım? Varsa bile arkadaşlar çok azınlıkta kalmıştır. Çok nadirdir. Bilmiyorum, hatırlamıyorum arkadaşlar. Bakın 12 yaşındaki çocuk öğretmeni av tüfeğiyle vurmuş, öğretmen ya da müdür, o da öğretmen sonuçta. Vallahi 12 yaşındaki çocuk o hale nasıl gelir? Önce bizim onu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Oradan başlamamız lazım. Biz o 12 yaşındaki çocuğu suçlu ilan etmemiz işin kolaycılığı. Örtbas etme sorunları. Ona o işe yarıyor. Eğer işse tabii. İşte değil o tabii. 12 yaşındaki çocuk arkadaşlar ya. Hemen toptancılık yapmayalım, anne baba vesaire. Bilmiyoruz. Bunu araştırmalar lazım. Ben öyle yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum bu olaylara. 12 yaşındaki ben çocuğu sonuçta hemen suçlamak istemiyorum. Çocuk sonuçta. Çevresi bunda etkili. Hangi çevre? Bütünü de olabilir, bir kısmı da olabilir, aile de olabilir, okul da olabilir, öğretmenler de olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Bunu bizim buradan atıp sallamamız doğru olmaz, şudur diyerek de. Şimdi biz aslında sürü hayvanıyız. Ben akşam şunu söyleyeyim. Daha önceki videolarımda da sizlere bahsetmiştim bu sürü hayvanı olduğumuzu. Hamza yardımcı olun dinledim. Onda alıntılar olacak zaten arkadaşlar. Aynı düşünüyoruz. Onun örnekleri de güzel. Farklı bir şey konuşmuyoruz zaten. Ama ayrıştığım yerler var. Onu da söyleyeyim. Biz sürü hayvanıyız. Sürüyle hareket etmeyi severiz. Linç de ederiz. Her şeyi yaparız. Bir güvene ihtiyacımız var. Barınağa ihtiyacımız var. Güce sığınmaya ihtiyacımız var. İnsanlar hep o yüzden zaten bir yere aidiyet duygusu hissederler ki ülkeye aidiyet, topluma aidiyet, mahalleye aidiyet, derneklere aidiyet, ideolojiye aidiyet. Bunun gibi çok sayabiliriz. Hep bu aidiyet güçlünün yanında olma dürtüsü desek belki herhalde abartı olmaz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum ama şimdi bu sürü psikolojisi, sürü hayvanı olma psikolojisi Otokratlar da arkadaşlar yaratıyor, diktatörler de yaratıyor. Hepimiz biliyorsunuz hayvanlar aleminde de böyledir. Bir kişi bütün o sürünün kaymağını yer. Bu örnek vermek gerekirse kuzeydeki o kutup ayıları somon balıklarının yumurtlama döneminde en iyi balık, en rahat balık tutulan yere o sürünün lideri yer alır, yer, içer. Diğerlerine kalırsa onlar yerler, içerler arkadaşlar. Yani en alttaki güçsüz hep ezilir sonuçta. Tek başına daha çok ezilir. Bireysel olmaya kalksa doğayla karşı çıkamaz ama o sürüde en azından kimle mücadele edeceğini biliyor. Fırsat gözlüyorlar. Gençler ihtiyarlayınca o lider ayıyı fırsatını bulunca darbe yapıyorlar, yani üzerine çullanıyorlar ve liderliği ele geçiriyorlar arkadaşlar. Otokratlık, diktatörlük onlarda da var, <coughs> bizde de var. Onlardan bizi ayıran değerlerimiz aslında ahlak değerlerimiz, adalet gibi bazı değerler ama onlar da bizle uyumlu değil arkadaşlar. Neden uyumlu değil onu da bilmiyoruz. Saygı göstermemiz gerekiyor vesaire. Bunları biz o hayvansal dürtülerimiz yüzünden göz ardı ediyoruz. Hayvansal dürtüler, güçlü olma dürtüsü, bunları bizim unutmamıza yol açıyor çoğu zaman arkadaşlar. Öyle olunca otokrat yetişiyor. Bireysellik de iyi değil. Kendini düşünme, bireysellik. Aslında o zaman da güçsüz hale geliyorsunuz. Bu defa iki kişi bir araya geldiğinde, çok fazla değil arkadaşlar. İki kişi bir araya geldiğinde siz güçsüz oluyorsunuz. İki kişilik sürüye karşı tek başınıza mücadele edemezsiniz. Bireysellik de hiç iyi değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani bireysellik iyidir falan diye gösteriyorlar da hiç de iyi değil. En zayıf insanın en zayıf olduğu andır bu. İnsan sürü hayvanıdır. İnsan tek başına hiçbir şeyle işbirliği yapmadan doğayla, çevre faktörleriyle bence mücadele edemez. Bireysellikle herhalde sürü hayvanı arasında bir denge kurmak gerekiyor. Bilmiyorum. İkisinin de iyi tarafı var. Bir de olumsuz tarafları var arkadaşlar. Bunların ortası nedir? Ortasında bulan herhalde bu değerlerdir. Saygı göstermek, işte birbirine adaletli davranmak vesaire vesaire arkadaşlar.
Böyle de düşünebiliriz. Bireysellik çözüm değil bence. Bakın CHP kendinden daha güçlüyü şikayet ediyor, ona sığınıyor Avrupa'ya. Böyle diyebiliriz yani. Çünkü o durumu, gerçi onlara sorsanız o değil olay ama sonuçta oraya gidiyor arkadaşlar. Yani gidiyor bizim kardeş partimiz diyor. Bu örnek arkadaşlar, bu eleştiri CHP'ye falan karlama amaçlı değil. Güzel bir örnek olduğu için, yerine oturduğu için, gündem olduğu için ben bunu vermek istedim. Bu başka parti için de geçerli arkadaşlar. Bütün partiler için, insanlar için de geçerli. Biz daha güçlüyü diğerini alt etmesi için bunun adı bazen şikayet oluyor, bazen dilekçe oluyor, dilek oluyor vesaire oluyor. Bu böyledir. Bu gerçekleri konuşunca bizim alınmamamız lazım. Alınmasın kimse arkadaşlar. Bakın Epstein dosyası Amerika'da karartıldı. Hep böyle oluyordu zaten. Güçlü hiçbir zaman için suçlu değildir. Amerika'da hep öyle oluyordu. 50 yıllığına gizli dosya olarak kalıyor. İşte ulusal güvenlik vesaire deniliyor. O 50 sene sonra o adam zaten yok. Olsa bile arkadaşlar ceza alacak durumda değil. Olmuyor zaten. Hepiniz de biliyorsunuz. Yağmur yağıyor mu onu bakayım. Uf, ateşim çıktı ya. Bayağı sıcak tuttu bu şey beni. Uf, Epstein dosyası da onu öyle oldu zaten. Filmlerde görüyorduk. Karartıyorlardı simsiyah. Simsiyah da yapıyorlar hiç anlamayalım, okuyamasınlar diye. Gölgesi mölgesi görünmüyor hiçbir şeyin. Şey yapamıyorlar arkadaşlar. Belki şimdiki teknolojiyle onu bulabilirler, bilemeyeceğim. Yapay zeka belki onu bulabilir. O da olabilir. Hiç denediniz mi? Bir kağıdı karalayın altındaki aynı renkte çıkarabilir hareketleri. Arkadaşlar o mürekkebin sürülme izlerini takip ederek belki bulabilir yani. Bilemeyeceğim. O tabii fotokopiye dönünce iş nasıl oluyor onu bilemeyeceğim. Şimdi şeylere, bizim komşumuz Yunanlara bir şey demeye çalışacağım. Bir de Rumlara, İsraillerle arkadaşlar işbirliği yapıyorlar da Yunanlar arkadaşlar onlarla değil de bizle, komşularıyla iyi geçinmeye çalışmalılar, işbirliği yapmalıdırlar. Onlar uzaktalar arkadaşlar. Zannediyorlar mı onlarla işbirliği yapınca İsrail onları bırakacak, İsrail İsrail bir şekilde onları rahat bırakacak yani. <laughs> Bir kere Kıbrıslı Rumlardan başlayalım. Hadi bizi alt ettiniz Türkleri. Ki olmayacak bir şey ya. Ondan sonra baş başa kalacaksınız şeyle, İsrail'le. İsrail zannediyor musunuz o Kıbrıs'ı size verecek? İsrail zannediyor musunuz ki o adaları size bırakacak? Hayal görüyorsunuz ya. Hayallerle yaşamayın arkadaşlar. Hayallerle yaşamayın. Geri baktım korna çalınca bana mı diye baktım. Olay o arkadaşlar. O yüzden Yunanlı komşular diyeyim. Dost most değil onlar da komşular. Komşulara tavsiye etmek istiyorum. Büyük hata içindeler. Hala hatalarına devam ediyorlar. Akıllanmadılar, akıllanmayacaklar. Bizlerle dediğim gibi işbirliği yapmadıkları müddetçe kazandıklarını varsaysınlar. Sonra ne olacak? Hedefe onlar oturacak, haberleri yok. İşte haberleri yok. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Yağmur çiseliyor, farkındasınız. Terli miyim? Islanıyor muyum? Ben de anlamadım. Video yapmayacaktım. Hasta hasta kameranın karşısına çıktım. Bunun karşılığını da sizler verirseniz bana memnun olurum. Daha moralli olurum. Daha çabuk iyileşirim diye düşünmekteyim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.